Merhaba arkadaşlar. Yine arabanın içinden bir video startıyla güne merhaba diyoruz. Bugün Washington'a gidiyoruz. D C'ye gidiyoruz. Birkaç küçük işimiz var. Musa'yla gezeceğiz. Ee, orada çekebilirsek güzel bir vlog çekeceğiz. Ya çok vaktimiz olmayacak açıkçası böyle her yeri gezmek için ama gezebildiğimiz kadar gezeceğiz. Bakalım, göreceğiz. Şu an Washington buradan biraz daha sıcaktır veya aynıdır diye düşünüyorum.
Hedefimiz kongrenin içine girip aa, oradaki milletvekili, senatörlerle aa, görmek, muhabbet etmek. Bakalım yakalayabilecek miyiz? Alalım ya.
Şöyle bir şey var. Niye böyle bir şey var ee, yapacağınız derseniz, Amerika'da Capital Mentor Hill Stay diye bir program var. Bu programda e, Amerika'nın her yerinden öğrenciler gidiyor. E, veya işte community liderleri gidiyor. Biz de gidip orada e, aslında biraz böyle network amaçlı e, bir ziyaretlerde bulunacağız. Belki ilerisi için stajlar ayarlanabilir. Biliyorsunuz Musa da zaten political science öğrencisi ve ileride avukatlığı da düşünüyor, hukuku da düşünüyor. Ben zaten hukuk öğrencisiyim. Böyle bir amacımız var. Gideceğiz. E, gündemi, gündemi tartışacağız. O, Türkiye olur, uluslararası gündem olur, Amerika olur. Göreceğiz bakalım. Şu an havalimanındayız, gidiyoruz.
See you soon.
Otelimize geldik sonunda. Güzel, fena olmayan bir yolculuktu. Çok yorulmadık. Bugün artık biraz dinleneceğiz. Yarın da Hill Stay kapsamında işte Senato'ya falan gideceğiz artık.
Şi.
Nereye gidiyoruz gene Musa?
Şi. Tatlıcıya gidiyoruz.
İşimiz gücümüz yemek.
Aynen. D C'de mükemmel bir tatlıcı var. Oraya gideceğiz.
Mükemmel demeyelim de deneyeceğiz bakalım.
Ben gittim. Güzeldi.
Tamam, güzel. Güzel olabilir. Krep yapıyorlarmış galiba.
Crap yiyeceğiz. Crap.
Biraz gezeceğiz akşam. Öyle D C'de. Çok yapılacak bir şey yok zaten. Evet. <laughs> Siz demin görmediniz ama arkadaşımız kartı unutmuş. Klasik.
Sadece ben unuttum tabii abi.
Ben, ben de değil de.
Kameranın arkasını unutmadı.
<laughs> Şimdi resepsiyona inip kart alacak yeni. Kurtarıcı.
Char bar.
Biraz D C sokaklarını gösterelim size. Musa Bey. Ne diyeceksin Musa? D C hakkında?
Ya ben valla
First impression. Impression.
Chicago'ya göre daha sessiz diyebiliriz.
Tabii ki.
Hava da fena değil yani şu an.
Aynen. Daha yumuşak bir havası var.
Aa, aynen. Ocağın sonundayız. Normalde çok soğuk olması lazım. Ama fena değil yani.
Geldik. Bayağı da dolu içerisi. Fiyatlar şöyle. Tuzlu da yapıyorlar böyle. Bizim biraz gözlemeye benziyor ama krep tarzı. Sen
İçine çek bak. Çok da Nutella, Oreo cookie, bir de strawberry.
ne aldın? Benimki de white chocolate. We'll see. Tatlımızı yedik, otele dönüyoruz. Yine neden böyle bir şey yaptığımızı sorguladığımız.
Ben, ben sorgulamıyorum bro.
Ya yedik ya işte, kalorilerimizi aldık. Ama şu var ya, Amerika'da ilginç. Çok sessiz sakin sokaklar ya. Yani böyle hele sekizden sonra falan, yediden. Nereye giderseniz gidin çoğu zaman sokakta kimseyi bulamıyorsunuz doğru düzgün. Şöyle arkamızı görürseniz hiç kimse yok.
Şu an Amerika'nın başkentindeyiz.
Başkentindeyiz yani. Başkente baktığınız zaman biraz daha çekim yaparız. İki gün falan daha buradayız da.
Bak scooter.
İşte
Oradan göremiyorum.
ya işte hayat yavaş be. Ama sessizliği, sakinliği, huzuru seviyorsanız iyi yani. Evet arkadaşlar.
Merhabalar.
Türk YouTube tarihinde <laughs> ilk defa Representative House'a giren YouTuber'lar olarak şu an eee, Congressman dedikleri Temsilciler Meclisi'nde
İlk defa şu an, evet. Şu an gösterelim. Evet, şu an California'dan representative'imiz kimmiş?
eee, ziyaret ediyoruz.
Brad Sherman.
Daha doğrusu yardımcılarıyla falan görüşüyoruz. İşte eee, staj konusu, dersler, Türkiye gündemi, uluslararası hukuk, o tarz konularda konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Bizim için çok faydalı oluyor.
Evet.
Bakalım istediğimizi alacağız inşallah.
Evet. Ve şey durumu var. Aa, bunlar aa, devlet çalışanı olduğu için aa, representative'lar bizle aa, istediğim zaman görüşmek istediğim zaman kabul ediyorlar. Onun için de öyle hiçbir şeyimiz olmasa da görebiliyoruz. Bu öğlende gerçek bir congressman'la görüşeceğiz.
Tamamdır. Evet, şu an milletvekillerinin olduğu, ofislerinin olduğu daha doğrusu kattayız. dört yüz otuz sekiz falan milletvekili var herhalde Amerika'da toplam. Aa, gayet sade, normal ofislerin bulunduğu her eyaletin, gördüğünüz gibi mesela Indiana. Bugün böyle geçti. Birkaç e, congressman, congresswoman'la görüştük. Biraz yorgunuz. Ama güzel bir deneyimdi. Ee, Loyola'dan olduğumuzu duyduklarında işte intern için başvurabileceğimizi söylediler. Biz özellikle Illinois, Chicago'nun bulunduğu eyaletin e, temsilcileriyle görüşmek istedik. Çünkü bizi alakadar eden o. Yani. O yüzden şu anlık birkaç kişi daha kaldı. Son olarak onları ziyaret edeceğiz. Mustafa, bir şey demek ister misin? <laughs> Five minutes. Şu an senatörlerin ofislerinin bulunduğu binadayız. Sıhhiye Adliyesi'ne benziyor biraz ama <laughs> güzel, fena değil yani, iyi yapmışlar.
Video oldu. Senatörlerle, ya daha doğrusu danışmanlarıyla görüşmeye devam ediyoruz.
Evet.
Bir congressman'le görüştük ama güzeldi.
Neymiş Congressman ismi? Raja Kra Kra
Raja. Ya temsil burada çift biliyorsunuz meclis var. Temsilciler Meclisi ve Senato. Senatoya iki senatör e, seçiliyor. Se, e, Temsilciler Meclisi'ne ise e, bulunduğu eyaletin nüfusuna bağlı olarak o kadar sayıda.
göre. Yaklaşık yaklaşık dört yüz otuz sekiz miydi? dört yüz dört yüz elliye yakın aynen milletvekili var.
dört yüz öyle bir şey de temsilci var.
Milletvekili olmuyor mu?
Ya milletvekili evet.
Aynen. Aynen.
Senatör biraz daha farklı.
Ama toplam tabii yüz tane senatör var. Her eyalette iki tane. Bizim yaşadığımız Illinois bölgesinde ikisi de demokrat.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün hava biraz daha güzel. Capitol Hill'in önündeyiz. Bugün de Hills Day kapsamında birkaç ziyaret yaptık. Geziyoruz. Dün hava yağmurluydu. Çok gezemedik ama bugün biraz daha gezmeye çalışacağız. Yorucu oluyor. İşte görüşüyoruz. Çok böyle ahım şahım insanlarla değil ama yine de kendimizi tanıtma adına güzel geçiyor. Biz de kendimizi gösterelim bu arada. Yani burası tam bir memurlar şehri. Ee, Ankara'yı bilen arkadaşlar Kızılay neyse D C'de ya tabii onun daha büyüğü, daha farklı büyük binalar var ama o vibe'ı alıyorsunuz yani. Ama çok sakin. Kızılay gibi böyle bir koşuşturma yok.
Bu arada biz yanlış yerden gidiyoruz. Yanlış yerden gidiyoruz.
Bu arabaya <laughs> gidiyoruz. Yanlış yere gidiyormuşuz. Yani ee, Kızılay vibe'ı var ama çok sakin. Yani bir yandan bir kalabalıklık var ama dışarılar sürekli sakin. Şuradan tekrar birlikte Capitol'u alabiliyoruz mu? Yani uzaktan gözüküyor. Ama güzel. Ben yazın da gelmiştim D C'ye. D C'yi seviyorum. Ee, yazın, baharda çok güzel oluyor. Şu anda fena değil ama kış yani.
Sürekli yağmur da yağıyor.
Evet.
Kar kar olacak kadar soğuk değil ama yağmur yağıyor sürekli.
Ya, aynen. Onun dışında bugün hava biraz daha güzel. Akşam da döneceğiz. Artık bugün belki bir tık gezebilirsek bizim için şey. Aslında artık burayı yazın bir daha gezmeyi planlıyoruz. Böyle full gezi olacak ama o. Yani zaten kanalın bir tarafı da o gezmek yani eyaletleri bizle birlikte gezmek isterseniz biz de eee, en eğlenceli şekilde size göstermek istiyoruz.
Gördüğünüz üzere suit. Nasıl İngilizce'de suit nasıl söyleniyor? Takım elbise. Musa, bir daha söyler misin?
Efendim? Su.
Suit. Daha <laughs> eee, doğru telaffuzu. Kundura olduğu için arkadaş da ayağına vurdu. Bizde de var tabii de. Şimdi scooterlardan bizim martılar gibi burada da var. Birkaç company. Uber dahil. Lyft'in var. E, Lime. Aa, bakalım arabaya kadar belki bunları kullanabiliriz.
Evet Murat abi gel.
Şimdi geldiğimiz yere bunlarla geldik ama sürerken çekemedik tabii, çok rahat oluyor. Şu an çok hiç trafik yok neredeyse. Hava güzel. Aa, sürerken çekmek çok zor. Ama şehir içinde bayağı bir eğlenceli oluyor yani. beş dolar falan tuttu.
Allah bayağı eğlenceli.
Aa, yürümekten daha iyi kesinlikle.
Soğuk olmasa tabii biraz daha güzel olacak ama.
Evet, soğukta biraz şey oluyor ama
Bak arkamızda ne var?
hemen bakıyoruz.
Botanical Garden.
Aa, evet, buraya gitmek istiyordum ya. İnşallah yazın.
Botanical Garden yok bizim o.
Evet evet o. Ben dün gördüm. Buraya gitmek istiyorum. Listeme ekledim.